Herkese merhaba, ben Toprak Evet, bugün sizlerle PvP atıyoruz gençler. Allah bayağıdır yokum. Nedeni ise hemen söyleyeceğim. Sınavlar. Zaten ben hoşça kalın diye bir video çekmiştim. Hop Peter. Gel beraber gel şuraya. Zaman PvP. Bu. Oh. Abi yapma. Oltanına başlarım sana. Puh. Ya abi olta kullana kullana öldürdü ya. Gel sen öldür gel. Toro gel. Efe yeter ya. Bu ne? Bak ben de olta kullanıyorum. Her türlü olta kullanacağım artık. Gençler bilmeyenleriniz varsa Eren bana kışkırtma yaptı. Onu da Eren'in kanalında bulabilirsiniz. Oo. İyi vurdun sen değil mi? Tamam. Hep ya yeter bakma. Evet. Şimdi bir yer daha oynayak. Tamam, çakma cheese boya gitti. Efe gel kabul et. Efe gitti. Oğlum Efe çıktı ya. Böyle bu son arası yani geri döndüm ama bu hafta bu video gelecek zaten. Sonrasında iki video falan yüklüyorum böyle. Abonelikten çıkanlar lütfen abone olsun be, artık 100 abone olak ya. Ya valla. Al işte. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videoda bir geri dönüş için böyle bir 10 like falan bekliyorum. Hoşçakalın.